Sen biliyor musun orası için?
Ya biz bir yıldır, bir yıldır para biriktirdik.
Bir yıldır.
Bir yıldır para biriktirdik. Bir yıldır biriktirdiğimiz bütün para burada. Ve hani şu an bu kaç kilo diyeyim?
Biraz ağır oldu ama.
Evet, biraz ağır oldu. Bunu da e, artık
Kiloda ağır, pahada bakalım ne çıkacak.
<laughs> Şu anda benim para algım hiç yok.
paraya en yakın tahmini yapan parayı alıp gidecek. Nasıl? Nasıl iddia?
Çok iddialı.
Nasıl iddia? Burada ne kadar para var? En yakın tahmin alan. O kadar güvenmiyorum ki.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kumbarayı ben biriktirdim ve başkası alıp gidecek. Şu an üzülüyorum. Çünkü neden?
Ben alacağım.
Ben kesinlikle kaybedeceğim. Çünkü benim para algım hiç yok. Parayı tahmin edemiyorum yani.
Ben ekonomistim.
Açılmayan bir kumbara. Gerçekten hiç açmadım.
Ee,
Kralım.
Konserve açacağı olur.
konserve açacağı olur, çiviyle vidayla olur. Bir yıl boyunca biriktirdiğimiz bozukluklar.
Tahminleri alalım Gökhan. Şöyle bir kaldır, şöyle bir bak.
Ben kesinlikle en son tahmin yapacağım.
Sence...
Niye ya?
Ah be.
Verileri alacak.
Evet. İşte ne güzel.
yüz elli iki lira.
yüz elli iki lira.
Ya hakikaten beş on kuruş olduğunu düşünüyorum çünkü.
Ben tam iki yüz lira diyorum.
Tam iki yüz diyorsun sen.
üç yüz lira diyorum.
Ver açayım istiyorsan ben onu. Ya sen mi açacaksın?
üç yüz geldi, çok geldi.
Aç.
Son bir kez tartabilir miyim açmadan?
Sağlam basman lazım ama.
Ben fazla mı dedim? Fazla dedim değil mi?
Burada kaç kilo var burada? beş kilo var mı?
Yok.
beş kilo yok.
Yok mu? üç dört kilo var.
beş kilo yok.
üç kilo var.
yüz elli iki, üç yüz, iki yüz de geldi kameramandan.
üç yüz. Yani üç yüz suları yani.
Ee, suları yok. Net bir rakam söyleyeceğiz.
Ya yaklaşık kazanan kazanmayacak mı?
Ee,
Yaklaşık.
Hayır, en çok yaklaşan işte ne?
Tamam, en çok yaklaşan ne?
üç yüz mü diyorsun?
üç yüze yakın olur diyorum.
Ya yakın ne? Tam üç yüz mü?
evet.
Zaten yakın olacak. Kim
Son karar söyle yani.
Tamam, ben üç yüz diyorum.
nokta atışı yapabilirse.
Evet, üç yüz diyorum. <laughs> Diyemiyorum.
Ben de ee,
<laughs>
yüz elli beş lira kırk kuruş diyorum.
Oğlum ben, ben, ben niye o?
yüz elli beş lira kırk kuruş mu?
Kayıtlara geçsin. kırk kuruşu da var yani.
Hadi. Hazır mısın Kemal?
yüz elli iki, yüz elli beş, kırk, bir ben üç yüz.
Evet.
Ben de iki yüz dedim.
Nasıl kesiyorsunuz Kamer Beyciğim?
Evet Kamer Beyciğim.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Elimizi kesmeyelim. Onun dışında her şey yapılabilir.
Böyle gıcır gıcır.
Tam başka bir şey çalışalım. Meraklı Melahat kızım.
Abi onu yapma, onu yapma
Sen elini
Sen
abi,
yırtacaksın ha.
elini kestireceksin, evet.
abi.
Sen o yolda ilerliyorsun.
Çok tehlikeli iş yapıyor.
Rahat olun ya, rahat olun.
Ama o çok tehlikeli.
Senle hiç olamıyoruz şu anda hiçbirimiz.
Bence de olmayın.
Sal bana onu. Sal sal.
Dur, gerek yok, gerek yok, açtı.
Açtı, açtı, açtı.
Ha. Direkt yırtacaktım bunu. Hala yırt.
Eyvah. Parayı dökelim. Sonra parayı bir ayrıştıralım. E, ellilik birlik diye.
Evet, saymanıza yardımcı olabilirim.
Aa!
Oha!
Bu sayı...
Kağıt para.
Aa, o bir grivna. Ben vermiştim onu. İyi hatırlıyorum.
Aa!
Kanada doları var.
Aa, odakladı.
bir lira. elli kuruş.
Bu ne parası oluyor şu an acaba?
bir lira.
Bir liraları ayıklayalım hemen de.
Şimdi arkadaşlar ben e, yabancı para ol- olduğunu kumbarada arkadaşlara söylememiştim.
Kaçıncı?
Ama çok da aman aman bir şey yok yani.
Aman aman.
Bana dediler ki bunları e, döviz bürolarına götürdüğünde T L karşılığını alamıyorsun dediler.
Bu ne? Kanada doları.
Arkadaşlar bunlar ne?
Şimdi çıkan paralara bir bakalım. Ona göre e, bence artık bir şeye gidelim. Döviz bürosuna gidelim.
Arkadaşlar tahminleri tekrar alsak mı acaba?
Evet, bir de böyle reel bir tahmin daha yapsak mı?
Ben, ben bilemem ki.
Şu vatandaş tahminini alalım.
iki yüz elli.
Ben gene yüz elli diyorum ya. Buradan fazla bir şey çıkmaz.
Gökhan Bey.
yüz elli iki diyorum.
Ee,
Tahmin değiştirmeden yapsak daha güzel olur aslında.
yüz seksen. yüz seksen.
Peki yüz seksen, yüz elli iki,
iki yüz elli dedim ama gene çok salladım ya.
iki yüz elli, kameraman ben iki yüz lira diyorum.
Bunun üstünde aslan kaplan bir şeyler var bak, çok garip bir para.
Şimdi yabancı paraları buraya alalım. Ya böyle bir şey yok ya. Bu ne ya?
Onar onar mı dizeceğiz?
Ya bir kuruş dolu, bir kuruş dolu.
Bu ne ya? Hakikaten bu ne ya?
E ama siz attınız.
Ya ben...
Gürcü parası dediğiniz para şu an o.
Allah.
Lari mi? Evet.
Lari yüksek ihtimalle evet.
Evet, Lari.
Beş kuruş dolu. Nasıl kumbara bu? Millet kumbarasına yüz lira atıyor. Ben bir kuruş atmışım.
Bir daha yayıncılar iyi kazanıyor diyen varsa ağzına sıçarım. <laughs>
Bu ne?
Neyse ki Kanada dolarımız çok.
Bak bu Lari bile değil, bu garip. Ana, anahtarlık atan var falan diyeceğim ya.
Sofya içeriden bağırıyor.
Okey taşı atmışlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir kuruşları ne yapacağız?
Yani on tanesi ne yapıyor?
Yani on kuruş kadar çıkarsa ya da yüz tane falan çıkarsa hesaba katarız.
on kuruş yapıyor zaten ha.
bir lira oynar çünkü.
Aynen öyle.
Kime vereceğiz?
Bankaya götürüp verebiliyordun onları sen.
Efendim baby.
Baby.
Gel baby. <laughs> Annem boş ver bunları ne
Paralar çok küçük.
Hmm, bence Sofya'ya güzel bir hediye verelim.
Düşüyor.
Otur bakayım kızım sen.
Kendimi kim gibi hissediyorum biliyor musunuz?
Ben de şu an kimse olamazsın ama kim?
O değil de arkadaşlar, rakam belirtmeyen ikinci Elizabeth paraları var. Ne sayacağız yani şu an?
Yeni Çamlı Otomotiv'e
<laughs>
Yeni Çamoluk, evet.
Yeni Çamoluk Otomotiv'e buradan selam olsun.
Bence elli T L oynuyoruz biz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Geçen sene bunlar e, keşke harcasaydık ya.
Profesör Özgür
Demirtaş.
Evet abi.
Demirtaş kumbaraya koymayın dedi.
Para biriktirmeyin kumbara demişti.
Ben de dedim ki cüzdanda da olmuyor dedim.
Enflasyonist ortamda para biriktirilmez çünkü.
Arkadaşlar bu arada katıl butonuna çok teşekkür ediyoruz. Abone olup like atarsanız böyle videoların devamı gelemez. Çünkü çok uzun sürdü biriktirimiz. Farklı videolar gelecektir. Ee, ama şöyle söyleyebilirim. Teşekkür butonundan da teşekkür ederseniz en azından paranın karşılığını biraz şey yapmaya çalışırız.
Ne? Dediklerimi yapın.
Evet. Ah, paralara dokunmak yok.
Eyvah, bir de ben yaptım diye şu an
Evet, artık gerçekten sinirlendi galiba.
Gel.
bu videoyu kulaklıkla dinleyenler olursa buralarda.
Baban. Hepiniz için üzgünüm.
Şöyle birlikleri de sana vereyim.
üç, dört, beş değil ne? Ben sana ne verdim? yüz lira. Evet.
yetmiş beş. Sen bana yirmi beş vereceksin. Ben sana niye yirmi beş veriyorum abi?
Evet, buzdolabı poşetimi, kağıdımı, kalemimi getirdim efendim.
Buzdolabı poşetinin fiyatı bunlardan daha pahalı tutarsa videodan komple zararlı çıkacağız arkadaşlar.
Yüksek ihtimalle öyle bir şey olabilir.
İşte yani bir liradan.
on on sayıyorsun değil mi abi?
Aha.
Tamam.
Efendim baby.
doksan yedi.
altı. yedi mi?
yedi.
Dur dur dur.
doksan yedi yazar mısın? Sen elendin gibi abi. Haberin olsun. Ama belli de olmaz. Burada çok ufak rakamlar var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir de dokuz.
Evet, yüz on dokuz. Yani buradan iki tane filtre kahve içebiliyoruz bir kafede.
O kadar biriktirdim. Arkadaşlar burası birlik. dokuz bin dokuz yüz. Karıştırdım ya lan. <laughs> Kendim karıştırdım.
Sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı,
Kekliği yedim vurdular.
Kanadımı kırdılar.
Olmuyor. <laughs> Sayamıyorum. Ben üç yüz lira demiştim. İsterseniz bir daha revize edin dediniz.
Peki ne yaparız bu parayla, depoyu fuller miyiz?
Zannetmem.
Ben kazanırsam full etmem.
Gökhan ka- Gökhan kazanırsa vermeyecek. Öp dedi, yala dedi, şap dedi, şup dedi.
Öp beni, yut beni, yala beni, şak beni, öp beni, yut beni.
Tabii editi kamer yapıyor ya. Ya ben bir lirayla atamıyorum ki, bir lirayla yaşıyoruz ya.
Doğru, sen ekmek alıyorsun.
Ekmek alıyorum.
Şu anda e, buzdolabı poşetinin daha fazla tutacağına kanaat getirdiğim için bir taneden iki tane yapıyorum şu anda. beş kuruş. La böyle fakir kumbarası bu. Bu ne la böyle?
Bunları aynı yere atabiliriz bu arada, beşliklerle onlukları.
Ben şimdi kaybettim.
Hayır dur. Daha genel toplama gideceğiz.
Kız sizde umudum hadi. Bunlar beş kuruşlar mı?
beş ve on birleştirdim.
üç, altı,
dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi.
Kaç tanesi kaç liraydı?
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi.
Oradan lira çıkmaz. elli tane çıkarsa elli kuruş demek. Bir kuruş ya, hesabını yapın.
E, aramızdaki samimiyete güvenerek elli kuruşu
<laughs> Bak üç kuruşu çıkarttım.
elli kuruşu yetmiş kuruşa yuvarlıyorum.
Bir ne?
Grivna.
Grivna.
Şimdi telefonunuza...
Grivna nasıl yazılır ya? Evet, şu anda kazananın belli olacağı son aşamaya geldik. Yabancı paralara. Bunu da zaten Gökhan vermiş bana, öyle dedi.
Bir grivna mı?
Evet.
Ben onu Kamer abime canlı yayın donate atmıştım.
Doğru söylüyorsun.
Twitch yayınlarımızda.
Bir G R V değil mi?
Evet.
Kaç T L yapıyor? sıfır kırk sekiz.
Ne?
Evet, Türk parası Ukrayna parası karşısında değerli.
<laughs> Buraya aşkım yani. Ukrayna'dan da değerli olalım şu anda.
Aa, inanmıyorum.
Herkes niye Kiev'e gidiyordu sanıyorsun? Savaş çıktı da ara verdiler.
Bu ne? Bu ne Kamer? Bu senin işin.
Aa bu aa bunun manevi değeri var.
Neden?
Anlatmak ister misin?
O ne?
İstanbul...
Direksiyonun kopan parçası mı?
<laughs> Hayır. İstanbul, yaklaş abi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Maden Fakültesi'nin yemekhane parası. Bunu Ekrem vermişti bana. Bunun manevi değeri var. Bu niye, niye oraya girdi onu da bilmiyorum.
Evet.
Kanada, Kanada pala-, paralarıyla cüzdanımdan çıkmıştı, evet.
Çünkü T L'leri dikkate aldığımızda Gökhan kazandı.
Evet, yüz elli beş kırk demiş.
Sözleri çevireyim mi?
Ya ay ay.
<laughs>
Ben kazandım.
Sahip sahibinden daha satış yapılmış gibi olur.
Siz bilirsiniz.
yüz elli beş
Neyse.
Evet arkadaşlar.
kırk tahmin, yüz elli yedi yetmiş beş sonuç.
Ben kendime yarın kahve ısmarlattırayım en iyisi. Bu paranın hiç olmasını.
Evet, biz, biz bu parayla kendimize bir şey ısmarlattıralım.
Peki karşılığı olan bir paramız olsaydı sayacak mıydık? Euro, dolar falan.
Evet,
Sayardık.
Hani onlar da
sayacaktık. Çünkü şu an bozukları çeviremiyoruz yani. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'ımızı takip alırsanız seviniriz. Katıl butonumuz aktiftir, desteklerseniz mutlu oluruz.
Ee, biz birazdan Twitch yayınına geçiyoruz. Her gece Twitch yayınındayız. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Euro, dolar karşılığını bildikleri için euro ile dolar geçer dediler. Bakın burada tam iki euro var. Bu parayla birlikte toplam tutar yüz doksan yedi yetmiş beş oluyor ve kazanan Okan oluyor. Görüşürüz.